Evet, Gederli'ye hoş geldiniz. Geçmiş olsun. Buyur.
Sefer. Erkan sana gelmedi değil mi?
Yok, gelmedi. Hiç görmedim Zahide. Hayırdır?
Erkan ortalıkta yok. Ve çantasını falan da almış. İnşallah korktuğum şeyi yapmamıştır.
Neyi?
Fikret. Fikret'in yanına gitmesinden korkuyorum.
Bin buluruz Erkan'ı, bin.
Oğlum Erkan, bak bu böyle olmaz. Yani senin benim yanıma taşınman hiçbir şeyi kolaylaştırmaz. Ya annenle yeniden bir araya gelebilmemiz için senin orada benim sesim soluğum olman lazım. Takım gibi hareket edeceğiz. Yani sen orada beni savunacaksın. Annen de anlayacak, beni affedecek. Sonra da birlikte yaşayacağız.
Ya anlayamazsa? Ya affetmezse? O zaman ne olacak? Yine mi ayrı kalacağız?
Merak etme sen. Annen fazla kin tutamaz. O yakında indirir böyle yelkenleri suya. <laughs> Hadi atla arabaya, seni bırakayım ben oraya. Hadi.
Erkan, hadi gel oğlum.
Gelmeyeceğim. Sen gel. Bak, babam burada.
Erkan, beni çıldırtma, hadi gel.
Zahide, ben Erkan'ı sana getiriyordum. Yolda konuştuk biz. Anlaştık. Bir daha senin iznin olmadan böyle bir şey yapmayacak Erkan. Bana söz verdi yolda. Hadi ben sizi bırakayım.
Özür dilerim anne. Bir daha senin sözünden çıkmayacağım. Hadi gel. Babam bıraksın bizi.
Hadi geç oğlum sen.
Sefer. Kusura kalmayasın. Ben şimdi onlarla gideyim. Erkan'ı yalnız bırakmayayım. Ne olur ne olmaz.
Estağfurullah Zahide. Ne kusur ne demek. Tabii.